Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz. Geçen sefer bu etiketlerin yapımını çok beğenmiştiniz arkadaşlar. Şimdi aynı yöntemle bu sefer ise washi tape ya da diğer adıyla renkli bant yapımını göstereceğim. Yine aynı malzemelerimiz var. Yağlı kağıt, bant, kağıt, makas ve piritle yapmaya başlayalım. Yağlı kağıdımızı ya da diğer adıyla pişirme kağıdımızı keselim. Ve üzerine güzelce koli bandımızı yapıştıralım. Burası önemli bir ayrıntı. Koli bandının genişliğinden daha dar olacak şekilde kağıdımızı kesip üzerine istediğimiz motifi çizelim. Burada size bir teknik göstereyim arkadaşlar. Her turda aynı şeyi yaparsanız bu sayede çizdiğiniz çizimleriniz birbirine tıpatıp benzeyecektir. Çizdiğimiz resmimizi pirit yardımıyla yapıştıralım. Yaptığımız renkli bandın daha böyle parlak durması için de tekrardan üzerine koli bandıyla yapıştırıyoruz. Şimdi kenarındaki bantlar kalsın arkadaşlar ama yağlı kağıtların fazlalıklarını kesebiliriz. Among Us desenli renkli bandımız ya da diğer adıyla washi tape'imiz hazır arkadaşlar. İstediğiniz zaman açıp kullanabilirsiniz. Böylelikle hem etiketlerini hem de renkli bantlarımızı hazırladık. Bir de böyle ben Hello Kitty'li yapmıştım. Bir de arkadaşlar koli bandı olmayanlar için ince banttan da washi tape yapımını göstermek istedim. Evet, bir tane böyle kirazlı çizdim arkadaşlar. Bir tane de bulut deseni çizdim.
Bu arada kanalımda önceden çekmiş olduğum washi tape videosunu da izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı birçok desen çizimini göstermiştim. Koli bandında yaptığımız uygulamaların hepsini bu ince bantla da yaparak sizler de washi tape'lerinizi oluşturabilirsiniz. Birbirinden farklı desenli washi tape'lerimi hazırladım. Bunlar ince kiraz ve bulut desenli olanlar. Bunlar da renkli kağıtları direkt kesip yapıştırdıklarım. Artık defterlerimizi kendimizin yapmış olduğu etiketlerimiz ve desenli bantlarımızla süsleyebiliriz. Ve hepsinin tek tek nasıl durduğunu da göstermek için küçük küçük kesip defterime yapıştıracağım. Bu arada çizim yapmak zor gelirse arkadaşlar, kendinden desenli kağıtları da washi tape'e çevirebilirsiniz. Ben bu videoları çekerken çok emek veriyorum arkadaşlar. Sizler de aşağıya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda da görüşelim. Hoşça kalın.